Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere P H P derslerimizde MySQL veri tabanında bir değişken üzerinden gelen veriyi veri tabanımıza nasıl ekleriz bundan bahsedeceğim. Şimdi önceki bölümde şu kodlarımızı yazmıştık. Biz bu bizim veri tabanımıza verileri ekliyorduk. Ama bunun şöyle bir sıkıntısı var. Bizim verileri burada direkt values kısmında vermemiz gerekiyor. Yani şuraya gelip bir tane değişken oluştursam şu şekilde, mesela dışarıdan bir şey geliyor. Dedim ki deneme diyelim. Şuraya gelip şu isim değişkenini, yani şunu silmiş olsam ve şuraya A diye bir şey yapmış olsam, bizim tarayıcımızı tekrar başlatmamız gerekiyor. Şuraya gelip şunu tıkladığım zaman gördüğünüz gibi unknown column deneme diyor. Yani böyle bir ifade yok diyor. Bunu ne olduğunu bilmiyor. Yani değişken olarak burada veremiyoruz. Bunu nasıl yapmamız lazım? İlla burada vermemiz gerekiyor. İşte bunu önüne nasıl, yani bunu aslında bu güvenlik olarak mesela sorguda S Q L inject olarak geçiyor. Yani S Q L sorgu çektiği zaman bir hacker veya bir art niyetli birisi. Bu güvenlik işte biraz da bunun için şöyle bir şey yapmamız lazım. Bizim bu sefer hazır nokta P H P diyelim. Uzaktan veriler gelecek. Yine aynı şekilde bizim P H P etiketlerimizi de oluşturalım ve hemen en üst satıra include olarak bizim bağlantı nokta P H P dosyamızı ekleyelim. Bu işlemi nasıl yapacağız? Şurayı da silecek olursak bunu silelim artık. Bu çalışmasın. Şurayı temizleyelim. Bu nasıl olacak? Bizim W üç School adresine gittiğim zaman prepare diye bir fonksiyon var. Onunla başlatıp bunun içine birkaç tane daha şey ekleyeceğiz. Peki bu nasıl olacak? Yine bizim bağlantı, yani veri tabanına bağlantı kısmımızı oluşturacağız. Bundan sonra şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Aynı işlemleri yapacağız. Herhangi bir farklılığımız yok. Bizim şuraya gelip bir tane sorgu oluşturmamız gerekiyor. Dolar işareti S Q L sorgu diyorum. Ve bunu yaptıktan sonra hatta buraya şöyle yapalım. Buraya geliyorum, bir tane değişken oluşturmamız gerekiyor. Değişkenin ismi de hazır olsun. Yani bu işlem hazır olduğunu söylüyorum. Şuraya gelelim, dolar işareti bağlan değişkenime erişiyorum. Bundan bir ok işareti çıkarıyorum ve bunun içerisindeki prepare fonksiyonunu çağırıyorum. Prepare fonksiyonu. Fonksiyonu çağırıyorum. Bunun içerisinden şöyle bir şey yazmamız gerekiyor. Öncelikle küçük harflerle yazsanız da çalışıyor da insert dedikten sonra buraya gelip into diyorum ve nereye eklemesini istiyorum? Bizim son diye son diye bir veri tabanımız var. Buna verileri eklemesini istiyorum. Bunun içine parantezimizi açtık. Parantezimizin içerisine hangi sütunlara ne ekleyeceğiz? Benim isim diye bir sütunum var. Soy, soy isim diye bir sütunum daha var. Bir de şifre diye sütunum var. Buna verileri eklemesini istiyorum. Hangi verileri eklemesini istiyorum? Values diyerek yeniden parantezimizi açtım ve buraya geliyorum. Soru işareti virgül, soru işareti virgül, soru işareti dedikten sonra bu işlemi artık Bitiriyorum. Yani bu bizim hazır işaretimiz. Yani burada, yani şuradaki gibi bunu oluşturduk. Şu bizim hazır ifademiz ve bunun içerisine bunu eklememiz gerekiyor. Burada da bind parametresi var. Şunu göndereceğiz. Şu harflerin bir anlamı var. Onu birazdan söyleyeceğim. Buraya dolar işareti hazır dedikten sonra ok işaretiyle bunun içerisinden çıkartıyorum ve diyorum ki bunun içerisinde bind param diye bir fonksiyon var. Ve bu fonksiyon benden üç tane şey istiyor. Önce burada bir tane şunları yazmam gerekiyor. Virgül diyorum. Gelecek değerler olacak. Değerleri burada şöyle oluşturabiliriz aslında. Yani farklı olması için farklı bir isim kullanacağım. Adı diyelim. Oluşturduk. Dolar işareti soy adı ve son olarak da parola diyelim. Farklı olması için bu şekilde yapıyorum. bir iki üç diyelim. Buradaki isimleri Mehmet Ballı diyelim. Ve diyorum ki şuraya geliyorum. Yine buradaki aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Burada hangi sırayla dediysek burada da aynı sırayla çağırmamız gerekiyor. Dolar işareti adı diyorum. Dolar işareti soyadı. Son olarak dolar işareti parola diyerek buradaki verileri buraya eklemesini istiyorum. Yani buraya gelen şurada istediğim verileri eklemesini istiyorum. Ve son olarak yapmam gereken şey şuraya bizim dolar işareti hazır. Dolar işareti hazır dedikten sonra ok işaretimiz execute dedikten sonra bizim fonksiyonumuzu ekliyorum. Bu şekilde bizim artık fonksiyonumuz çalışıyor. Şöyle bakacak olursak bizim şu localhost'umuza geldik. Sayfamızı yenilersek herhangi bir şey görmeyeceğiz. Neden? Çünkü çağırmadık. Buraya geliyorum. Include işleminden sonra şuraya tıklıyorum ve hazır nokta P H P dosyasını çağırmasını istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Bağlantının başarılı olduğunu söylüyor. Şuraya gidip bizim veri tabanına bakarsak en son bunu eklemiş. Sayfayı yenilersem gördüğünüz gibi Mehmet Ballı bir iki üç demiş. Artık bu sorguyu tekrar tekrar oluşturmama gerek yok. Bir kere oluşturdum. Şuraya geldim. Bu bunu ekledi. Şuraya geliyorum. Aynı isimleri tekrar bunun bir e, döngüden geldiğini varsayarsak buraya gelip Yavuz büyük diyelim. Şifresi de beş dört beş dört altı olsun. Ve yine aynı şekilde dolar işareti hazır, ok işareti execute dediğimiz zaman bunları bir daha ekleyecek. Yani bunlardan aslında bir daha olacak. Şuraya hatta Mehmet iki diyelim, farklı olduğunu görmek için. Sayfamızı yenilersek ve şu bizim veri tabanımıza gelir. Şu an gördüğünüz gibi Mehmet diye bir isim var. Sayfa yeniledik. Gördüğünüz gibi Mehmet iki de geldi, Yavuz da geldi. Bu şekilde birden fazla da veri ekleyebiliyorsunuz ve tekrar tekrar bu sorguyu çalıştırmanıza gerek kalmıyor. Bunu yine aynı şekilde şöyle bir işlem yapabiliriz. Şuraya bir sorgu alalım. If diyorum. If parantezimi oluşturdum. Şunu ekledim.
Eşitse true'ya süslü parantez arasına echo dedikten sonra veriler eklendi desin. Eğer eklenmezse de else kısmına gidersek yine echo hata bulundu desin. Ve bizim bağlan pardon burada hazır error diyerek şunu ekrana yazdırsın. Mesela burada son iki yapacak olursak sayfamızı bu şekilde yapalım. Şuraya gelip gittiğim zaman burada true döndürmediğini söylüyor. Fonksiyon yani parametreyi bulamadı çünkü şeyi bozduk. Şunu şu şekilde yapalım. Şuradaki hatayı mesela sayfayı yeniledik. Gördüğünüz gibi burada yine hatayı veriyor. Yani bir hata olduğunda boolean değerini döndüremediğini söylüyor. Bunu düzgün yaparsak herhangi bir sorun olmadan sayfamızı yenilesek gördüğünüz gibi veriler eklendi diyor. E, şuraya açıklamam gerekiyor. Şurada e, kaç tane parametre gönderiyorsanız şu harfleri yazmanız gerekiyor. Bu harfler ne işe yarıyor onu şurada göstereyim. Daha mantıklı olur. Burada şu işlemi yaptığım zaman burada bize açıklamalar mevcut. I harfi integer geleceğini söylüyorsunuz. D yazarsanız double geleceğini söylüyorsunuz. S yazarsanız string türünde bir veri gelecek. Eğer B yazarsanız da boolean değerinde, yani true ya da false değerinde bir değer geleceğini söylüyorsunuz. Biz buradan ne gönderdik? Ben iki tane string değer gönderdim. Bir tane de integer değer gönderdiğim için buraya gelip iki tane S harfini yazıyorum. Bir tane de i yazıyorum. Burada ne demek istiyorum? Sana iki tane string türünde, bir tane de integer türünde bir veri gelecek. Bunu yazmanız gerekiyor. Bu dediğim gibi dışarıdan bir veri aldığımız zaman, mesela kullanıcıdan bir veri aldığımız zaman kullanabileceğimiz bir özellik. Bunu yaptıktan sonra P H P'nin kendi sitesine giderseniz bu özelliği görebilirsiniz. Prepare özelliğini, yani fonksiyonun kullanımı. Verileri hazırlıyor ve sürekli S Q L sorgusu çekmenize gerek kalmadan bir seferde istediğiniz kadar veri ekleyebiliyorsunuz. Bir döngüyle bunu sürekli ekleyebiliyorsunuz. S Q L sorgusunu her seferinde çalıştırmanız gerekmiyor. Güzel taraflardan bir tanesi bu. Bir de e, S Q L inject, yani S Q L saldırılarına karşı biraz daha güvenli oluyor. Tabii ki bulmak isteyen her türlü yolunu buluyor ama en azından siz tedbirinizi almış oluyorsunuz. Burada da örnekte olduğu gibi integer türünde bir şey gönderdiği için i'leri yazmış. Tabi burada biraz daha değişik işler yapıyor. Burada parametreleri dediğim gibi eğer integer türünde bir veri gönderecekseniz i harfini, double ise d, string ise S, boolean türünde ise b harfini yazmanız gerekiyor. Burada fonksiyon bind param fonksiyonuna bunları belirtmeniz gerekiyor tırnaklar arasında. Ondan sonra da değişkenlerinizi burada istediğiniz sıraya göre yazmanız gerekiyor. Veri tabanımıza bakacak olursak sayfayı yenilersek burada gördüğünüz gibi Yavuz Büyük gelmiş. Yani en son bu eklenmiş ve bu şekilde devam ediyor. Bunu biz her yeni, şu an mesela I D'miz on altı, sayfayı her yenilediğimizde bir daha ekleyecektir. Gördüğünüz gibi on sekiz oldu. iki tane ekliyor. Burada şu, yani şurayı çoğalttıkça şu kısmı Hatta şurayı ne kadar çoğaltırsam o kadar çok veri ekleyecektik. Birden fazla veri ekleyebiliyorsunuz ve S Q L sorgusunu her seferinde çalıştırmanıza gerek kalmadan bu işlemi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sadece şu prepare yani hazırlama fonksiyonunu alıştırıyorsunuz. Burada sorguyu çekiyorsunuz ve burada veriyi sonra göndereceğinizi belirtiyorsunuz. Bu şekilde sonradan gelen verileri sorgusunu sürekli çalışmanıza gerek kalmadan güvenli bir şekilde tablonuza verileri ekleyebilirsiniz. Prepare fonksiyonu ve bind param fonksiyonunun ilgiliydi. Yani hazırlanmış satırları sonra ekleme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Ya da veri tabanına sonradan dışarıdan gelen verileri ekleme gibi düşünebilirsiniz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler.